Şimdi başlayalım bakalım. Evet, yine kaldığımız yerden devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk dersimizde, geçen dersimizde arkadaşlar, birinci dersimizde birinci başlığımız Handling Phone Conversation, yani telefon konuşma arkadaşlar. İkinci olarak telefonda ilk olarak ne söylememiz? Kendimizi inceledik, hatırlamış olduk. B bölümünde arkadaşlar, telefonda biriyle konuş kısımda kendimizi tanıtıyoruz. İkinci kısımda B bölümünde telefonda karşıdaki kişi bu soruya olumlu cevap verirken, yani cevap veriyor. D kısmında konuştuğumuz kişi yoksa, E bölümünde aradığımız kişi o sırada müsait değilse arkadaşlar bunları inceledik, değil mi? Şimdi tekrardan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Konuşma sırasında bir de hat kötüyse zaten bunları da incelemiş olduk arkadaşlar. O zaman devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi de artık şeyden devam edelim. Ee, expressing diyorum. Bakın başlığını atıyorum tekrar. Bu sefer iki diyeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar expressing diyorum. Expressing. Express açıklamak anlamına geliyordu. Başlıklar çok önemli değil arkadaşlar. Concerns and, yani arkadaşlar karşı tarafa duygularını ve samimiyetini, evet. Neyden kastediyorum? Şunu kastediyorum arkadaşlar. Mesela karşı geçmiş olsun. Umarım her şey yoluna girer gibi şeklinde karşı tarafa duygu anlattı diyelim. Biz ne yapıyoruz? I'm sorry to hear that. Sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm. Sonra we will meet up. Bakın. Öyleyse daha sonra görüşürüz diyorum. Daha sonra görüşürüz diyorum. Diğer bir kısım arkadaşlar, I'll diyorum mesela. Gelecek zaman anlamında tercümeye. I will get back diyorum arkadaşlar. I will mesela get back you later diyorum. I will get back to you later diyorum arkadaşlar. Diyorum bakın. Evet. Yani de sana geri bir saat içinde sana geri döneceğim. Umarım anlamına gelen kalıbımız arkadaşlar. Better soon diyorum. Bakın. Umarım hissedersin diyorum. Samimiyetimi bildirdim. Sonra diyorum arkadaşlar. Yani diyorum. Bu da bir samimiyettir. Daha sonrasında arkadaşlar ne diyorum? See diyorum. Evet. See you later then diyorum. Öyleyse öyle görüşürüz diyorum arkadaşlar. Bakın. Sonra I hope you can diyorum arkadaşlar. Yani umarım gelebilirsin.
Şeklinde samimiyetimi bildiriyorum arkadaşlar. Evet. Başka bir de oh, that's terrible. Bad kötü, terrible berbat. Bu çok arkadaşlar. Oh, that's unfortunate. It's unfortunate. Bakın bu kadar. Unfortunate. I'm durum bu talihsiz. Fortunate talihsiz anlamında. Unfortunately sonra üzgünüm diyorum tekrardan. Üzgünüm. Diyorum. I'm so sorry bakın. To see. Seni bu durumda gördüğüm için seni bu durumda gör bu durumda. Sonrasında mesela sorry I am. Biraz abartıyorum bakın. I how sorry anlatamam diyorum bakın. Ne kadar ne kadar üzgün anlatamam diyorum arkadaşlar, değil mi? Ne kadar üzgün olduğumu anlatamam diyorum. I know diyorum tekrar. Devam edeceğim. Evet. Nasıl hissettiğimi biliyorum. Ne? <clears throat> Anlıyorum diyorum. Bunlar bazı kalıplarımız. Bunları samimiyetimizi anlatırken kullandığımız kalıplar. Kötü bir haber aldığımız özellikle. Canımız kalıptan da bahsedeyim size. üç diyorum. Arkadaşlar. Talking planlarımızı anlatırken about plans. Şimdi bizim gelecek zamanda kullandığımız iki tane İngilizce'de man için geçiyor. İki tane, birincisi birincisi will. İkincisi arkadaşlar ikinci be going to. Evet. İki tane kalıbımız vardı. Şimdi olaylarda be be de plansız olaylar arkadaşlar. Buraya dikkat. Ama ikisi de gelecek zaman anlamına gelir. Tekrar söyleyeyim. İkisi de arkadaşlar. Şimdi örnekler verelim. Örnekler zamanı işlemiştik. Onu bir güzel tekrar edelim. Mesela bakın what diyorum. Are you? Am is are şeklinde alır. I, be, she, be, be cümleye am is are do on the weekend. Hafta sonu hafta diyorum arkadaşlar, değil mi? Bakın soru sordum. Planlı bir zaman. Hafta sonu yapıyor. Gitmek anlamında değil arkadaşlar. Ecek acak eki. Gelecek zamandaki yiyeceğim değil mi? I am going to ecek acak eki. Bunu unutmayalım. Have on Sunday diyorum değil mi? Pazarın önüne on geliyor arkadaşlar. Pazar günü piknik. Bakın arkadaşlar gelecek zamanda are you diyorum bakın. Are you going to do anything on burada. Cumartesi günü diyorum arkadaşlar. Bakın plandan bahsediyorum. Cumartesi günü ecek acak anlamı katıyor arkadaşlar. Are you, are you doing anything this weekend diyorum. Bu hafta yapacak. Bu da ikinci durumumuz arkadaşlar. Sonra plans on öğleden sonra anlamına geliyordu. Yani sonra diyorum arkadaşlar. Cuma öğleden sonra Cuma öğleden sonra sonrası için diyelim. Var mı? Bakın bunlar da planla ilgili sorularımız. En sonunda ne diyelim? What are this weekend? Bu hafta sonu için. Evet arkadaşlar, böyle ifade ediyoruz. Bunlar da bizim planlarımız. I will put neydi? Bakın tekrar etmiş olduk. Burada arkadaşlar kelimelerimizi unutmayalım. Çok önemli. Tekrar söylüyorum. Peki arkadaşlar bu yüzden bu kelimelerimizi, kalıplarımızı iyice aklımıza yerleştirelim. Telefon konuşması sıralamasını da çok soruyorlar. Konuyu anlattıktan sonra soru çözümüne geçmek istiyorum zaten. Şimdi arkadaşlar kalıplarımızı böyle öğrendiğimize göre şöyle bir şey yapalım tekrardan size. Bir saniye açacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii çözeceğiz. Çözeceğiz arkadaşlar. Örnek sorularını çözeceğiz, merak etmeyin. Tamam Senacığım. Örnek sorularını çözeceğiz. Geçen hafta hani geçen hafta in the kitchen'la ilgili soru çözdük ya. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Geçen hafta in the kitchen'la ilgili sorular çözdük. Onu arkadaşlar örnek sorularımızı. In the kitchen ünitesiyle ilgili. Değil mi arkadaşlar? O soruları çözdünüz. Ha. Şimdi önce kalıplarımızı öğrenelim ki iyice örnek soru çözümü ne? Daha rahat şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrar devam edeceğim. Bu seferden evet slaytımız var bakalım. O slaytımızı bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ünitemiz on the phone'du biliyorsunuz. Kalıplarımızı öğrendik. Bir kez daha şu kalıplarımızın tekrar edelim bakalım. Evet. Appointment arkadaşlar. Bir kelime tekrar etmiş olacağız. Appointment anlamına gelen kelimemiz arkadaşlar randevu. Unutmayalım. Appointment randevu anlamına gelen kelimemiz arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Appointment randevu demek. Şuraya yazalım arkadaşlar. Bir saniye. Alt randevu arkadaşlar. Okey. Unutmayalım. Appointment randevu. Diğer kelimemize hemen bakalım. Available. Busy'nin tam tersiydi arkadaşlar. Çok önemli kelimemizden biri daha. Bakın ait, uygun anlamına gelen bu cümleye örnek cümle yazacağım. I'm sorry diyorum bakın.
I'm sorry. He's not şu an müsait değil, değil mi? Bakın. Az önceki dersimizde gördük arkadaşlar. Karşıda available diyoruz, değil mi? Available kelimesini asla unutmayalım arkadaşlar. Sınavda çok işimize yarayacak bu içeriği. Available. Üzgünüm. Şu an bir saniye arkadaşlar. Evet. Diğer kelimemize bakalım şimdi. Bad line. Arkadaşlar line ne demekti? Hat demekti. I'm sorry, it's bad line diyoruz, değil mi? <coughs> Üzgünüm. Hat anlamına gelen kelimemiz bad line arkadaşlar. I'm sorry, it is bad line, yani üzgünüm, inceleyelim. Break into. Evet arkadaşlar. Bir saniye, şuradaki yazıları ayarlayacağım. Break into kelimesine bakalım arkadaşlar. Yazıyı bir ayarlayayım. Ekran dondu şu an. Bekliyorum arkadaşlar. Evet. Break into dediğimiz şey arkadaşlar. Mesela girmek anlamına gelen kelimemiz. Araya girmek. Unutmayalım. Şimdi diğer kelimemiz bakalım neymiş? Burglary. Burglary bakalım arkadaşlar. Evet. Burglary de bu anlamına gelen kelimemiz arkadaşlar. Bunu da bilelim. Tabii bir diyalog. Burglary. Diğerine bakalım arkadaşlar. Diğer kelimemize. Aramak, arama yapmak arkadaşlar. Call. Arkadaşlar telefonla arama yapmak. Telefonda. Call me later diyorum. Lütfen beni daha sonra tekrar ara diyorum. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde kodlayabiliriz. Bir diğer kelimemize daha bakalım. Telefonda arama yapmak dedik. Sonra arkadaşlar connect. Evet, geçmek, bağlanmak değil mi? Bağlanmak. İletişime geçmek. Geçmek diyorum. Yani şu örnek cümlemize bakalım arkadaşlar. İnceleyelim. Bakın. I will diyorum. I will connect. Mesela alttaki cümlemize bakalım arkadaşlar. Ben ne diyorum burada? Doktora bağlanacağım. Doktorla iletişime geçeceğim. Yani doktora bu şekilde arkadaşlar ne yaptım? İfade ettim kelimemizi. Bağlanmaktan doktora bağlanacağım şeklinde. Evet. Şimdi diğer kelimemize bakalım. Cons, pros. Arkadaşlar cons artılar, pros eksiler. Tekrar söylüyorum. Artılar, eksiler şeklinde ifade edelim. Yazalım hemen. Bir saniye arkadaşlar. Klavye dondu. Ayarlıyorum. Cons. Biliyorsunuz ki artılar. Bir de pros var. O da eksiler arkadaşlar. Tamam. Unutmayalım bunu.
Evet. Artılar, eksiler şeklinde ifade ediyorum arkadaşlar. Artılar, eksiler. Yani mesela iki durumdan bahsediyorum. What is cons of the English diyorum. İngilizcenin artıları. What is pros of the English diyorum. İngilizcenin eksileri diyorum arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Artılar, eksiler şeklinde. Contact. Evet. Çok önemli bir kelimemiz daha. Şimdi iyice dikkatli dinleyin arkadaşlar. Contact. Biriyle söylüyorum arkadaşlar. Contact. Biriyle iletişime geçmek. Kontak kurmak yani. Öyle diyebiliriz. Kendi kafamızı öyle kodlayabiliriz öğrenmek için. Ama biriyle iletişime geçmek derken o kişinin canlı bir kişi olması gerekiyor arkadaşlar. Unutmayalım. Connect'ten farkı, connect bir cihazla iletişime geçmek, bağlanmak. Contact bir kişiyle iletişime geçmek. Mesela hmm, I will diyorum tekrar ya da I'm going to I'm going to I'm going to biliyorsunuz ki gelecek zaman ekini görmüştük arkadaşlar. I'm going to contact with with my friends diyorum. On ben ben arkadaşlarımla hafta sonu iletişime geçeceğim. Yani onlarla aslında ne anlama geliyor? Hafta sonu buluşacağım anlamına geliyor arkadaşlar. Evet. Bunu unutmayalım contact kelimesini. Kişiyle iletişime geçiyorsunuz. Conversation, sohbet anlamına gelen kelimemiz. Zaten bu ünitemizde çok geçiyor. Hatta ünitemizin neredeyse başlığı phone conversation diyorum. Telefon sohbeti, konuşma. Sohbet, konuşma anlamına gelen kelimemiz arkadaşlar. Sohbet, konuşma anlamına gelen kelimemiz. Diğerine bakalım şimdi. Conversation'dan sonra dial, tuşlamak. Unutmayalım arkadaşlar bu kelimemizde. Dial, telefonu tuşlamak, tamam mı? Arama yapmak. Telefonda birini aramak, telefonu tuşlamak. Arama yapmak için dial'ı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Unutmayalım. Dial deyince aklınıza telefonu çevirmek, tuşlamak, yani dolayısıyla arama yapmak anlamına geldiğini unutmayalım. Sonra disturb, rahatsız etmek arkadaşlar. Unutmayalım. Disturb kelimemiz. Hatta otellerin kapısında bazen don't disturb yazar. Yani rahatsız etmeyin yazar bazen. Şimdi bir de <clears throat> engage, meşgul. Hattın meşgul olması. Meşgul anlamına gelir. Yani telefonun meşgul olması arkadaşlar. Öyle diyelim. Busy mesela, busy ile karıştırmayalım. Busy bir insanın meşgul olması ama engaged telefondaki hattın meşgul olması. Hattın meşgul olması. Unutmayalım arkadaşlar bunu da. Bir diğer ifademize bakalım. Get back. Geri dönmek arkadaşlar. Bunu aradık diyelim. I will get back you later. Size daha sonra geri döneceğim. Geri dönmek. Zaten adı üstünde. Bunu unutmazsınız. Geri dönmek arkadaşlar. Diyalogda geçerse unutmayalım bunu lütfen. Evet, diğer kelimemize hemen bakalım daha sonrasında. Get back dedik. Keep in touch arkadaşlar. Bu da çok önemli kelimemizden biri. İletişimde kalmak. Unutmayalım bunu da. İletişimde kalmak diyorum arkadaşlar. Tamam mı? Keep in touch. İletişime geçmek. Bir daha. Hang on ve hold on. Evet. Bir önemli kelimemiz de arkadaşlar. Bakın bu çok kullanılıyor bu ikisi. Hatta beklemek. Hatta kalmak. Yani beklemek ama telefonda beklemek. Evet, bunları da unutmayalım. Hatta kalmak. Please hold on the line diyorum. Lütfen hatta kalın diyorum. Please hang on. I will put you through to doctor. Lütfen bekleyin, sizi doktora bağlayacağım diyorum mesela, değil mi? Evet. Bu ikisini unutmayalım. İkisi aynı anlamda. Hang up. Telefona cevap vermek arkadaşlar. Hemen bakalım. Hang up. Telefona cevap vermek. Yazacağım arkadaşlar. Klavyenin gelmesini bekliyorum. Evet. Hang up diyorum arkadaşlar. Telefonu, pardon cevap vermek dedim. Telefonu kapamak arkadaşlar. Telefonu kapatmak anlamına geliyor. Mesela telefonu artık görüşmeyi sonlandırdığın zaman, telefonu kapattığın zaman kullandığımız kalıp hang up. Telefonu kapatmak olarak öğrenelim arkadaşlar bunu. Line hat demek biliyorsunuz zaten. Please hold on the line. Lütfen hatta bekleyiniz. Hat anlamına gelen kelimemiz. Bir de çizgi anlamı var ama bu ünitemizde telefon olarak hat anlamına gelen kelimemiz arkadaşlar. Line. Memo. Bakalım. Bildiri. Kısa not arkadaşlar. Bildiri. Kısa not demek. Unutmayalım bu kelimemizi. Zaten bu defterinizde yazıyor arkadaşlar. Ama bir kez daha lütfen bunları tekrar etmek zorundayız. Unutmamamız için sınavda lazım olacak bu kelimelerimiz. Biliyorsunuz ki İngilizce'de her bir ünitenin kelimesi çok çok önemli. Özellikle size bunlar çok önemli dediğim zaman onları anında not alın arkadaşlar. Bu ünitede çok önemli kelimelerimiz. Hold on, değil mi? Hang up, available, put through. Bu kelimelerimiz önemli. Memo. Bakın bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Daha sonra municipality belediye anlamına geliyor. Yani bu ünitemizde karşımıza çıkabilecek ifadeden biri mesela belediye ilgili konuşma olabilir. Belediye anlamına geldiğini unutmayalım. Hemen notice, farkına varmak, fark etmek. Evet. Farkına varmak anlamında geliyor. Ya da pick up. Evet. Birini bir yerden almak arkadaşlar. Pick up, almak ama birini bir yerden alıyorsunuz. I will pick you up diyorum. Ben seni alacağım diyorum. Arabayla mesela özellikle birini almak. Unutmayalım bunu. Sonra diğer kelimemize bakalım. Evet, az önce bahsettiğim en önemli kelimemizden biri. Unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle bakın. Put through, telefonda Birini bağlamak diyorum bakın arkadaşlar. Bu kelimemizi asla unutmuyoruz. Evet. Is Tom there? Tom orada mı biliyorsunuz? Değil mi arkadaşlar? Az önce bunları zaten öğrenmiştik. There neydi? Orada anlamına geliyordu. Sonra I'm afraid he is not available. Bakın üzgünüm. Şu an müsait değil diyorum. Değil mi? Available neydi arkadaşlar? Müsait. I'm afraid, korkarım ki ya da üzgünüm. He is not available. Müsait değil diyoruz. Bakın available kelimesi çok önemli. Bakalım. I'm sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm. Bakın son yaptığımız sempati bildiren kelimelerimizden biri. Son size anlatırken, hani yazarken anlatırken işlediğimiz şey. I'm sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm. Evet. Hear biliyorsunuz duymak. Şunu da yazalım arkadaşlar. Bakın şuradaki hear H A R şeklinde yazılıyorsa duymak anlamında ama böyle yazılıyorsa arkadaşlar bakın başka bir şey daha yazacağım size. Eğer hear böyle yazılıyorsa şöyle yazılıyorsa arkadaşlar burada anlamında, tamam mı? Unutmayalım. Burada. Diğeri de şu here'da arkadaşlar. Bakın çok önemli. Not edin lütfen, karıştırıyorsunuz. Bu here'da ear demek değil mi? Neyle duyarsınız? Kulağınızı. Unutmayalım arkadaşlar bunda. Meet up later, daha sonra buluşmak biliyorsunuz, meet up buluşmak anlamında. Meet up later, daha sonra buluşmak. I will get him, onu bağlıyorum. Get, elde etmek, bağlamak arkadaşlar telefonda. Telefonda onu bağlıyorum anlamında. I will put you through, yine aynı anlamda telefonda birini birine bağlamak. Seni ona bağlayacağım diyor. Put through. Onu unutmayalım arkadaşlarım. Daha sonrasında this is Michael calling. Ben Michael, Michael arıyor değil mi? Telefonda biliyorsunuz kendisi tanırken this is kullanıyoruz ya da Burak is calling diyorum. Burak speaking diyorum. Değil mi arkadaşlar? I will take that. Yapacağım onu. Bağlayacağım. Tekrar. Telefonu ona vereceğim. Will biliyorsunuz o şekilde kullanıldı arkadaşlar. Could you tell me, tell him to call me back? Ona beni tekrardan geri aramasını söyleyebilir misiniz? Bakın rica ediyor. Could you tell diyor. Söyle, söyleyebilir misiniz diyor. Kime? Ona. Neyi söyleyecekmişim? Call me back. Beni tekrardan aramasını. Back neydi? Arka anlamına gelen kelimemizdi. Beni tekrardan aramasını söyleyebilir misiniz diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya kadar sorunuz var mı bana arkadaşlar? Buraya kadar bana olan sorunuz var mı?